Nazara ve kötü göze karşı korunmak için, nazara ve kem göze karşı korunmak için değerli arkadaşlar 52. bentte bir formül veriyor bize ve diyor ki kaf ha ya ayn sat ile bizi dört bir yandan kuşatan kem gözlere karşı korunuruz ve bu bize yeter formülünü veriyor. Buradaki formülün esasında ne var? Kaf ha ya ayn sat zikri var. Kaf ha ya ayn sat zikrini 195 ebced değeriyle birlikte çarşamba günü sabah saati ya da çarşamba gününün 8. saati olan 13-14 arasına tevafuk eden saatlerde çalışabiliriz. Ne için? Nazara ve kötü göze, kem gözlere karşı korunmak için Celcelutiye'nin 52. bendinden aldığımız bilgiye isnat ederek, dayanarak. 52. bentte ne diyor? Ve kafin ve hayain ve aynin ve sadiha kifayetuna min kulli aynin bina havet. Yani kaf, ha, ya, ayn, sat ile bizi dört bir yandan kuşatan kem gözlere karşı korunuruz ve bu bize yeter. Bendiyle aldığımız formülü ne arkadaşlar? Kaf, ha, ya, ayn, sat 195 ebced değeriyle çalışabileceğimiz, çarşamba günleri çalışabileceğimiz formülümüz.